Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada baba ile konuşmak. Rüyada baba ile konuşmak takdir edilme, beğenilme ya da kabul edilme isteğinin rüyaya yansımış halidir. Kişi, kendisiyle gurur duyup duymadığını zihnen anlamak istemektedir. Rüyayı gören kişi babasını rol model olarak almışsa, beklemekte olduğu güzel bir haber ya da ilhamın yakında olduğu anlamına gelir. Baba figürü, yaşam içinde gerçekçi olduğu kadar pratik çözümler de sunar. Baba ile rüyada konuşmak da bir soruna daha gerçekçi ve pratik bir çözüm aranması gerektiğini ifade eder. Bu pratik çözüm, kabullenmeyi de içerebilir.